Ara öncesinde Fenerbahçe ligin ilk yarısını zirvede bitirebilir mi? Ya da ligin ilk yarısını zirvede kim bitirir? Fenerbahçe ve Galatasaray'ın fikstürleri üzerinden biraz kafa yoralım istiyorum. Onur Özkan'a da döneceğim. Az önce o fikstürleri paylaştık. Kalan maçlarda hangi takımın daha fazla handikapı olduğunu düşünüyorsun? Fikstüre ve mevcut performanslara baktığında.
Ya bu fikstür avantajı işi çok böyle uzun vadeli değerlendirecek bir şey değil yani. Hafta hafta bakılabilir ama hani bir on haftalık fikstür elimize aldığımız zaman hangi takımın fikstürü iyi, hangisinin kötü demek çok bence doğru bir analiz olmuyor. Şimdi, şimdi Kayserispor şu anda mesela istim üzerinde değil mi? Çok iyi gidiyor ama o haftaya kadar yaklaşık burada gördüğüm kadar bir, iki, üç, dört, beş maç var. Şimdi o dönem Kayserispor nasıl olacak bunu bilemiyoruz net şekilde. Ya da mesela sezon başında fikstürü aldı herkes eline. Galatasaray ikinci hafta Trabzonspor. O dedik. Zor maç. Ama Galatasaray bence sezonun en rahat galibiyetini aldı Trabzonspor önünde. Çünkü Bjelica'nın Trabzonspor'uydu. Ama çıktı Fenerbahçe Abdullah Avcı'nın Trabzonspor'u karşısına.
Evet.
Yani bu fikstür işleri hafta hafta bakılmalı bence. İşte bu hafta mesela milli aradan sonra işte Karagümrük maçı var Fenerbahçe'nin, Galatasaray'ın Alanya maçı var. Bunları bence çok daha net konuşabiliriz.
Bu önümüzdeki iki haftada iki takıma da altışar puan görüyor musun?
Görüyorum. Net şekilde görüyorum. Yani iç sahada Fenerbahçe Karagümrük Sivas'ı yenecektir.
Ben de görüyorum, evet.
Galatasaray'da Alanya ve Pendik deplasmanında kazanacaktır ama e, tabii ki bu kağıt üzerindeki bir gerçek. Hani sahaya nasıl yansır bilemiyoruz ama ben hani kağıt üzerinde şu fikstüre baktığım zaman Galatasaray'ın görece biraz daha zor maçlar olduğunu düşünüyorum. Yani en başta Fenerbahçe'ye gideceksin. Yani rakibinin deplasmanına çıkacaksın. Rakibine deplasmanda oynayacaksın. Bu bir sıkıntı. E, Sivas deplasmanı zor bir deplasman. Adana Demirspor maçı var. Hani Fenerbahçe için baktığımız zaman Kayseri ve Beşiktaş deplasmanları bu fikstürde çok zor maçlarmış gibi duruyor ama
Çok zor. Galatasaray da zor maç ya.
Ve içeride son dönemde zorlandığı Galatasaray maçı.
Yani içeride Galatasaray maçı da Fenerbahçe'nin bayağı zor bir maç.
Galatasaray evet. Tabii tabii kesin zor ama yani şimdi iç sahada oynadığı için bir adım
Favori değil, favorisiz bir maç yani. Şu an için.
o anda dur tabii şu an için ama o dönem tablo nasıl olacak bilemiyoruz ama şu çok net bence Galatasaray'a göre Fenerbahçe oyun olarak bence bir adım önde şu ana kadar.
O dönem ne olur bilmiyoruz.
Hani on iki haftalık performansa baktığımız zaman saha içi problemleri daha az. Daha çok oyuncudan performans alan, oyunu daha istikrarlı bir Fenerbahçe var. Şu anki tablo bu. Yani Galatasaray'ın oyun içi sorunları Fenerbahçe'ye göre daha fazla. Soru işareti içeren daha fazla oyuncusu var Galatasaray'ın. Hani performansı standardının altında Galatasaray'ın sekiz dokuz tane oyuncusu var. Fenerbahçe'de bu tablo biraz daha net. Var iki üç oyuncusu ama hani genel olarak kadrodan baktığımız zaman daha iyi verim alıyor Fenerbahçe şu ana kadar. Ee, oyun olarak biraz daha iyi Galatasaray'a göre diyebilirim kesinlikle ama e, tabii ki iki takımın kadro kalitesi ligin çok üzerinde. Hani kötü oynadıkları zaman bile kazanan iki takımdan bahsediyoruz. Bu haftaya kadar öyle geldiler. Kötü oynadıkları birçok maçı kazanarak geldiler bu noktaya.
Evet, evet.
Ama ben liderlik için cevap verecek olursam Fenerbahçe'yi bir adım önde görüyorum Galatasaray'dan ilk yarı itibariyle.
Yani biraz farklı düşünüyorum. Ben de Galatasaray'ı bir adım önde görüyorum ama bunun tabii bir takım faktörlere bağlı. Yani mesela Icardi iyileşecek mi? İyileşip antrenmana çıkacak mı? Falan gibi detaylar var. E, Fred nasıl dönecek sakatlıktan? E, çok yakın. E, iki takımdan birisi lider olacak. Belki gene puan puana girilecek. Ama şöyle bir iddiada bulunmak daha doğru. Tabloyu alabilirsek otuz birer puana sahip iki takım.
Bir kere daha görelim tabloyu.
yedişer maçları var. İki takımın da yani yedi maçını da kazanan elli iki puana ulaşacak. Yani şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki kırk altı kırk yedi puan, kırk beş kırk altı kırk yedi puan civarında bir puanı olacak liderin bence. Yani her iki takım için de altışar puan kaybı öngörüyorum minimum. Yani dört ila altı diyeyim hadi. Minimum dört, e, maksimum e, yedi, şey sekiz e, puan kaybı görüyorum.
Beşiktaş Burak Yılmaz'ı yalanladı. Burak Yılmaz'ın açıklamalarına göz atacaktık ilerleyen saatlerde ama
Ya ben özellikle istiyorum yani bir de haberin veriliş şeklini de incelemek istiyorum.
özellikle konuşacağız. Ee, Aboubakar'ın son dört maçta oynamamasının tek nedeni sakatlığıdır dedi Beşiktaş. Uzun bir açıklama, hemen okuyayım hızlıca. Futbolcumuz Vincent Aboubakar'la ilgili olarak bugün basında yer alan iddia nedeniyle açıklama yapma gereği doğmuştur. Aboubakar'ın ileri vadeli ödemelerini talep edip bu talebinin karşılanmamasından dolayı formasını giyemediği yönündeki iddialar gerçekleri yansıtmamaktadır. Aboubakar'ın futbol A takımımızın oynadığı son dört karşılaşmada forma giyememesinin tek nedeni sakatlığıdır. Kulübümüzdeki tüm sporcuların, teknik kadroların ve personelin hak ediş ödemeleri zamanında ve düzenli olarak yapılmaktadır. Bununla birlikte oyuncularımızın, teknik kadroların ve personelin ihtiyaçları olması halinde kulübümüzün imkanları dahilinde avans ödemesi de yapılmaktadır. Aboubakar'ın da bu doğrultudaki talebi üzerine yakın tarihteki oluşacak hak edişlerine mahsuben bir kereye mahsus olmak üzere aylar öncesinden kendisine ödeme yapılmıştır. Bu husus yakın zamanın da değil, aylar öncesinin konusudur. Futbolcunun acil oluşan ihtiyacını karşılamak için kulüpten alacağına mahsuben oyuncunun huzuru da dikkate alınarak ödeme yapılmıştır. Kaldı ki bu miktar çok da yüksek olmayan bir meblağdır. Sağlık Kurulu Koordinatörümüz Tekin Kerem Ülkü'nün Vincent Aboubakar'ın sağlık durumu ile ilgili açıklaması ise şu şekildedir. Futbol A takımımızın Bodo Glimt'le oynadığı müsabaka öncesinde ısınma esnasında sağ uyluk arkasında ağrı hisseden oyuncumuz Vincent Aboubakar'ın Altunizade Acıbadem Hastanesi'nde yapılan M R görüntülenmesinde uyluk arka, uyluk arka adelesinde gerilme ve kanama tespit edilmiştir. Oyuncumuzun bu yaralanmayla ilgili tedavisi sağlık ekibimizce sürdürülmektedir. Aboubakar'ın son dört maçta oynamamasının tek nedeni sakatlığıdır diyor Beşiktaş Kulübü.
Ee, tabii bir önceki Aboubakar dönemi akla geliyor. Şampiyonluğun bir golle e, Sergen Yalçın döneminde elde edildiği o sezonun son bölümündeki Aboubakar gündeme geliyor. E, koskoca Beşiktaş Kulübü e, böyle bir açıklama yaptıysa bunda bir doğruluk payı vardır. Ama hani Beşiktaş'ın bahsi geçen dönemdeki teknik sorumlusu olan Burak Yılmaz'ın ne diyelim? Yani o e, haberin verilişiyle görebilecek miyiz?
Göreceğiz ama az sonra bir açıklama bekliyoruz.
Biraz zaman geçecek. Hani çünkü şimdi Beşiktaş Kulübü'nün resmi açıklama yapmasını gerektiren bir e, haber. Haber, yorum ne diyebiliriz ona? Ben bir yere koyamadım şimdi, hani yanımızda hani bir gazetenin spor müdürü olduğu için onu ne nasıl verildi? Yani haber mi diyelim ona?
Yani normal şartlarda bir röportaj ama röportaj şeklinde verilmemiş.
Röportaj mı? Yani nasıl?
Haber şeklinde verilmiş.
Hmm.
Yani orada bir imza var. Atilla Gökçe imzası var.
Bir ustamızın imzası.
Tabii ki. Ama sanki Atilla Gökçe'nin birebir konuşması değil de farklı bir yazı şekliyle verilmiş burada haber.
Zaten yalanlama Beşiktaş Kulübü'nden geldi.
Tabii.
Burak Yılmaz'dan gelmedi.
Yok, gelmedi. Gelse daha erken gelir.
Demek ki Burak Yılmaz da e, Atilla Gökçe imzasıyla çıkan e, bu haberin tırnak içinde e, arkasında.
Yani şimdi röportaj haberlerde bazı klişeler vardır kullanılan.
Hı hı.
Hani konuştum, görüştüm tarzında. Bu öyle bir ifade içinde geçmiyor. Ama direkt Burak Yılmaz'ın ağzından bir ton cümle var haberin içinde. Yani aslında bir, bir röportaj ama veriliş şekli bir haber, özel haber şeklinde verilmiş. Biraz daha farklı verilmiş.
Şimdi mesela televizyon gazetecileri olarak bizler, Kerem, ben, e, işte diyelim e, Kerem'le, futbolcu Kerem'le ben röportaj yaparım. Zaten video işte bu yayınlarım. E, telefonla konuşurum. Tek tek not alırım. Hatta kayıt alabilir miyim diye izin aldıktan sonra kayıt alırım.
Tabii.
E, soru cevap şeklinde yazı olarak bindiririm. Mesela televizyon yayıncılığı açısından söylüyorum. Ya da Kerem bana bağlanır. E, ya da bir şey e, sunucu bana bağlanır. Der ki Serkan Korkmaz işte e, X futbolcuyla konuştu. Neler konuştunuz, neler söylediniz? Kendisine şunu sordum, bana bunu dedi falan diye geçersin. İşte bunun gazete versiyonunda onu kağıda dökmektir.
Soru yok. Şimdi röportaj olması için bir soru olması gerekiyor.
O zaman şöyle bir şey olabilir. Bu da çok yaşanan bir durumdur. Ee, röportaj vermek isteyen, derdi olan, iletişim kurmak isteyen kişi e, bunun için güvenilir, e, güvendiği birisini arar. E, Atilla Gökçe de spor medyasında güvenilir, tanınan, usta, duayen isimlerden biridir. E, Burak Yılmaz'ın ona güvenmesi, onu seçmesinde hiçbir beis yok. Muhtemelen görüşme
Bir küçük virgül koyalım. Milli takımın antrenmanı başladı. Bu önemli bir konu. Tekrar buraya döneceğiz.